Ay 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 çok fena. Ay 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 ay.
MANİSA'DA bayram coşkusu Atatürk Kent Park'ta yapılan 19 Mayıs Gençlik Şöleni ile katlandı. Manisa Büyükşehir Belediyesi tarafından 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı kapsamında düzenlenen 19 Mayıs Gençlik Şöleni Atatürk Kent Parkı macera alanı yanında gerçekleştirildi. Etkinliği Başkan Danışmanı Nursel Usta Mehmetoğlu, Kültür ve Sosyal İşler Dairesi Başkanı Fırat Özcan, MHP Şehzadeler İlçe Başkanı Şener Özten, Atatürk Gençlik Merkezi Sorumlusu Ahmet Kaplan ve çok sayıda Manisalı vatandaş takip etti. Gençlik Korosu konseriyle başlayan etkinlikte seslendirilen şarkılara konseri takip eden vatandaşlar da eşlik etti. Ardından Manisa Büyükşehir Belediyesi Konservatuarı Halk Oyunları ekibi gösteri yaptı. Gösteriyi Manisalılar cep telefonlarıyla kayıt yaparak takip etti. Manisa Büyükşehir Belediyesi Konservatuarı Orkestrası'nın konseriyle zirve yapan şölenin sonunda etkinlikleri takip eden Manisalılar gösteride görev alanları alkışlarıyla kutladı.
Oh yarabbim. Oh yarabbim.